Hoş geldiniz. Bugün ikinciye ektiğim fasulyeler var. Onları şu anda çapalamaya başladım. Zaten daha önceki videomda göreceksiniz sevgili dostlar. Onları böyle etrafını boğazlamıştım. Böyle gördüğünüz gibi. Onları şimdi çapalaması daha kolay oldu. Bir keserle boğazlamıştım. Yani havalandırma bir nevi. Biz boğazlama diyoruz ona. <laughs> Cinayet gibi. Boğazlama. <laughs> Çocukluğumdan kalan bir kelime çünkü öyle konuşuyorlardı bölgemizde. Boğaz yaptın mı? Karpuza, kavuna, domatese. Bu çalılar benim sinirimi bozuyor ya. Hiç sevmiyorum bu çalıları. Bir de sarmaşık otu ayrı hiç sevmiyorum. Bir de pısırıklar burada çok kötü ya. Bugün 11 Mayıs İstanbul'da. Yağmur dediler, yağmur yok. Yağmur gitti %70, %80 meteoroloji uyarı verdi. Ama maalesef yağmur yok. Ne diyelim Allah'tan. Bugün kameramanım farklı. Tamam, o da gitti hepsi. Kan yaşı var, ayrık otları var. Şu verem otlarını bahçenin dışına atmak istiyorum hemen. Hemen hemen bahçenin dışına gitmesi lazım bunlar, yoksa tekrar bunlar saracaklar ortalığı. Olmuyordu bu verem otları ama son 4-5 yıldan beri bahçemde çıkıyor ama çok değil şu anda. Ispanak içinde çıktı. Bir de şimdi bahçemde görüyorum bazı yerlerde. Onları, evet, burada bamya çıkmış. Geçen yıldan kalan bamya tohumları dökülüyor. Ne oluyor? Çıkıyor kendi kendine. Ben de bırakıyorum onu. Hoşça kalın.